Merhabalar herkese. Umarım gününüz veya geceniz keyifli ve mutlu geçiyordur. Bu videoda klasikleşmiş bir şekilde operasyon hazırlığıyla devam ediyor olmayacağız. Aksine şimdiden bunun uyarısını yapmam lazım. Bu bölümde aksiyon yok desem yeridir. Yani belki hiç göreve gitmeyeceğim. Belki sadece bir iki şey göstermek için görevi yüklüyor olacağım. O nedenle daha çok böyle on sekizinci bölüm öncesinde yaptığım bir iki tane çalışmayı paylaşmak istediğim bir video olacak bu. Eğer ki benim konuşmamı dinlemek istemezseniz ya da on sekizinci bölümün sürpriz olmasını isterseniz bu videoyu es geçebilirsiniz. Bu videoyu izlemenin, izlemenize gerek yok. Zaten on sekizinci bölümde bu videoda konuşacağım şeyleri görüyor olacaksınız. Her şeyi söyleyeyim. Herhangi bir şekilde kötü bir durum yok işin içerisinde. Giriş tonundan, konuşma tonundan falan böyle bir anlaşılma durumu olduysa onu bir düzelteyim. Bir sıkıntımız yok şu an. on sekizinci bölüm sorunsuzca gelecek. Bu bölüm on sekizinci bölüm için bir ön fragman gibi bir şey olacak. Ama dediğim gibi aksiyon yok. Çoğunlukla not aldığım birkaç nokta var. Onlara değineceğim. Bolca konuşuyor olacağım yani. Şimdi seri boyunca ondan önce şunun da bir notunu geçeyim. Bu videoyu çekerken çok kesip biçmemeye çalışacağım. Biraz daha böyle doğal halimle konuşayım istedim. Ready or Not Komutan Modu serisi sırasında şeyi fark etmişsinizdir. Türkçe komutlarla yapay zekaya emir veriyorum. Bunun için voice attack'ı Türkçe kullanmak için uğraştım vesaire, hatta onunla ilgili video da var kanalda. Bu durum bana şöyle bir fikir verdi. Neleri başka Türkçe yapabilirim acaba oyunun içerisinde diye bir fikir verdi. Bir kafamın arkasında bir dönmeye başladı bu. Yalan olmasın, onuncu bölümden beridir aklımda, bir türlü fırsat bulup bir şeyler yapmaya çalışamadım. Ha, bu kadar girizgah yapmadan önce tabii neyden bahsettiğimi bir söyleseydim önce, sonra girizgah yapardım. Voice Attack'tan aldığım gazla beraber merkezin bizimle konuştuğu cümleler var ya, işte görev başlarında görevle ilgili minik bir konuşma yapıyor. Bize işte şüpheli paketlediğimizde merkez işte anlaşıldı tarzında bir şey söylüyor. İşte copy, copy that, roger that gibi bir şeyler söylüyor ya. Onlara Türkçe dublaj yaptım. Şimdi bunu söyledikten sonra o girizgah kısmından tekrar başlayıp devam edeyim. Ya onuncu bölümden beridir aslında aklımda olan bir şeydi bu. Çünkü çok gerçekten kaşındım kendimce. Bir türlü fırsat bulamadım başlamak için projeye. En son on sekizinci bölüme böyle bir yetiştirmek istedim bunu. Teknik olarak on altıncı bölümü çektiğim sıralarda aslında modun büyük bir iş yükünü yapmıştım. Sesleri kaydedip oyuna aktarma kısmı on sekizinci bölüme kısmet oldu. Şöyle de bir durum oldu tabii orada. on sekizinci bölüm teknik olarak Ready or Not'ın komutan modunda, daha doğrusu Ready or Not'ın kendisinde son görev. Oradan sonrasında D L C'ler var. İki tane D L C'miz var. Ek paketimiz var yani. Onlarda üç üç şeklinde toplam altı görev var. Yani teknik olarak komutan modu yirmi dördüncü bölümde bitecek. Sonrasında belki modlu haritalarla devam edebilirim. Çok emin değilim şu an o konuda. Belki komple bu oyunu başka bir oyunla değiştirerek bu oyunu kenara da çekebilirim. Orası da çok emin değilim. Konumuz da zaten şu an bu değil. on sekizinci bölüme bari denk gelsin. Ana kısmının son görevine denk gelsin diye böyle bir planlarımı hızlandırmaya çalıştım. Yoksa ben bunu boş zamanımda hobi gibi yapmaya devam edersem belki hiçbir zaman bitmeyebilirdi. Modu şu şekilde yaptım. Şu an için sadece dediğim gibi merkezin konuşmalarını Türkçeleştirdim, Türkçe dublajladım. Arka planda tabii ki de ben varım. Hiç şimdi olduğundan farklı göstermeye çalışmayacağım. Gayet şeffaf bir şekilde bütün prosesi paylaşmaya çalışacağım. Çok uzatmadan lafı. Sesim üzerinde bayağı bir oynama yaparak oraları seslendirdim. Bütün her şeyle tabii ki de kendim uğraşmak durumundayım. Bu konularda biraz amatör, biraz cahil olmam nedeniyle birçok şeyi yaparken öğrendim. Bunları yaparken geliştirdiğim noktalar oldu. O nedenle modun kendisi şu anda üç parça. Aslında teknik olarak dört parça da dördüncü parçaya değineceğim birazdan. üç parça oldu. İlk part, parçadaki kısım en başta başladığım kısımdı. En amatörlük haliydi. Ha, üçüncü parçaya geldiğimde amatörlüğüm kayboldu değil tabii ki de, hala amatörlük. Çünkü elimde olan şeyler var, elimde olmayan şeyler var. Ben nedense merkezi kadın seslendirsin istedim. E, kendi sesimi de o kadar değiştiremediğim için bu farklı programlar yardımıyla bir şeyler yapmaya çalıştım. O programlarda en nihayetinde yapay zekayı senin sesini algılayıp çevirmesiyle oluyor. Bazı yerlerde çok büyük hatalar yapabiliyor. O nedenle de işte üç parça var. İlk parçada en böyle amatörlüğüm. İkinci parça amatörlüğüm bir tık daha iyileştiği kısımlar. Üçüncü parça hani en azından artık bilgisiz değilim ama hala amatörüm dediğim bir kısım. Biraz daha hani her seferinde daha da temizlenmiş bir ses çıktı ortaya aslında. Bunu yaparken dediğim gibi birçok konuda yaparken geliştirdiğim için kendimi üç parçanın üçünde de istikrarlı bir performans yok maalesef. Yani istikrarlı olan tek şey benim amatörlüğüm ve cahilliğim diyeceğim. Çünkü cahillik konusunda yani telsiz tabirlerinin çoğunu bilmediğim için şöyle bir durum var çünkü genel olarak sosyal medyada vesairede herhangi bir yerde daha çok Avrupa'yı Amerikan polis sistemlerini görüyoruz. Telsizlerine denk geliyorum ben, en azından kendi adıma konuşayım. E bu oyun da Amerikan temelli bir sisteme sahip olmasından dolayı Telsiz sistemleri de onlara göre, oradaki polislere göre. Burada en büyük problem federal polis muhabbetinde başlıyor mesela. İşte bunları sadece Türkçe'ye çevirmekten ziyade, Türkçe'ye çevirip seslendirmeye çalışmaktan ziyade biraz da bize göre yerel, yerelleştirmeye çalıştım. Orada işte cahilli, cahil olduğumu söylediğim kısımlar ortaya çıkarttı kendini. Mesela federalleri değiş, Türk yer, yerelleştirecek bir şey bulamadım uzunca bir süre. Belki şu anda bana haykırıyorsunuz. Ah, şu var bu var diye. Ya ben en son şey geldi aklıma. Doğru olmayabilir ama işte yapacak bir şey yok. Kaydettim çoktan. Videoyu izlediğinizde de on sekizinci bölüm çoktan kaydedildi zaten. Jandarma özel harekat dedim. Yani bizim birimi polis özel harekat olarak düşünür. Federaller de jandarma özel harekat oldular. Yerelleştirmeyi bu şekilde yaptım. Bazı kelimeler çok zorladı beni. Türkçe'de var olduğunu sonradan öğrenmiş oldum. Bu modu yaparken öğrendiğim bazı kelimeler de buldum. Hepsini tek tek hatırlamıyorum da. Rules of Engagement'ı ben Türkçe'ye çevirmeye çalışırken zorlanıyordum. Nedense hiç bakmak aklıma gelmemişti bu modu yapmaya çalışmadan önce. İşte etkileşim kuralları, çatışma kuralları, bilmem ne kuralları diye çevirmeye çalışıyordum. Her seferinde farklı farklı şeylere gidiyordu konu. Askeri olarak Türkçe'de kullanılan bir kelime varmış. Angajman kuralları diye bir kelimemiz varmış. Askeriye tarafından kullanılan ki engagement, angajman birbirlerine yakın sesler olduğunu düşünecek olursak alıp direkt kullanmaya karar vermişiz resmen. Bir diğer adı da polislerde temas kuralları olarak öğretiliyormuş. Yani şu noktadan sonra işte Rules of Engagement'tan bahsedildiğinde angajman kuralları, çatışma kuralları ya da temas kuralları duyuyor olacaksınız. Doğru tabirler bunlarmış. Ben de modları yapmaya çalışırken, sesleri kaydetmeye çalışırken öğrendim zaten. Bunlardan da sonrasında ya biraz biraz oradan biraz buradan gidiyor olacağım. Kusura bakmayın bu video boyunca da. Arka planda belki hareketli bir şey koyarım. Böyle şu an oyunu açtım duruyorum. Oyun niye açık diye soracak olursanız belki bir, bir iki sahneyi göstererek sesleri dinletirsem diye açılmasını beklemekle uğraşmayayım dedim. Ne uzun boş yaptım şu anda ve şimdi gelelim dördüncü par- parça dediğim sonra değineceğim kısma. Öncesinde bir şöyle notlarıma bakmaya çalışıyorum. Atladığım bir kısım oldu mu diye. Tabii ki bir, muhtemelen videoyu ka- kapattıktan sonra ay şunları da ekleseydim de, de, diyeceğim ya da komple silip yeniden kaydetmeye çalışacağım kısımlar olacak muhtemelen. Parça dördün şöyle bir durumu vardı. Bu da zaten gene Türkiye'deki telsiz kullanımı bilmediğimle özdeşleşen, bağdaşan ala- alakalı bir konu aslında. Alakalı. Şöyle ki prefix denilen bir seslendirme şeyleri vardı, dosyası vardı. Bir bayağı bir yirmi tane falan ortalama, tam sayıdan emin değilim. Bu prefixler oyunun görev başlarında vesaire ya da size, merkez size seslenmeye çalışırken kullandığı ön takılar. İşte arka sokaklar örneği vermek istesem mesela merkez kırk beş kırk diyorlar ya, işte o merkezden kırk beşinci bilmem nenin kırkıncı ekibine demek oluyormuş. İşte bunu zaten gene modu yaparken öğrendim bazı telsiz bilgilerini. Gerçi oradaki kırk beş kırk bilmiyorum gerçeği yansıtıyor mu? Benim öğrendiğim kadarıyla baştaki sayı ili temsil ediyor. Sonraki sayı da ildeki birim şeyini temsil ediyor diye öğrendim ben. Yanlış olabilir, zaten doğrusunu belirtirsiniz yorumlarda. İşte merkez kırk beş kırk diyor, ondan sonra ne söyleyecekse söylüyor ya. Arka sokaklar örneği verdim bu yüzden. İşte bunun aynısı Ready or Not'ta da var tabii ki de, o yüzden prefixlerle yapıyor bunu. Mesela doğru söyle, doğru okuyamayabilirim ama talk, ta, talk to high ground diyor mesela. Ya da işte <clears throat> talk to lead falan diyor. Türkçeleştirmeye çalış, yani açıklamak gerekirse bunu operasyon merkezinden ekip liderine diye. Yani Türkçe'ye çok yakın bir kullanımda yapıyorlar onlar da. İşin güzel kısmı az önce konuya atlayıp sona devam etmekten vazgeçip buna geri döndüğüm noktada bahsetmek istediğim şey de oyunun ses dosyalarını dinamik olarak sıralıyor olduğunu öğrendim. Yani siz prefix kısmına kaydettiğiniz sesin uzunluğuna takılmak zorunda değilsiniz. O prefix bittikten sonra söyleyeceği şeyi söylüyor. Tabii çok uzun tutarsanız bu sefer kesilme yapmaya şey yapabilir, başlayabilir. Hani bu şey demek değil, prefixe beş dakikalık ses koyabilirsiniz demek değil. Muhtemelen on saniye gibi bir kısıtlaması var. Tamamen sallıyorum sayıları. O on saniye içerisinde herhangi bir şekilde konuştuğunuz şeyi prefixin tamamlanmasını bekleyecek. Sonra diyecek ki mesela işte zanlıların orada barikat kurduğunu düşünüyoruz vesaire vesaire. Şimdi burada normal telsiz kurallarını biraz öğrendim öğrenmesine ama bunu kendime göre özelleştirmek istedim. O yüzden dördüncü parçayı bu kadar ayrı tuttum. Dördüncü parça teknik olarak kişiye özelleştirilebilen bir parça oldu. Yani ben bunu paylaşmayı düşünmüyorum bu aşamada çünkü gerçekten çok büyük amatörce bir iş. Yani ben bunu alın kullanın diye vermek doğru bulmuyorum kimseye. O amatör bir iş. Tabii ki de çok istek gelirse paylaşırım. O haliyle kullanmak isterseniz paylaşırım yani. Şu anki bu halinde işte part dört, dördüncü parça dediğimiz arkadaş da kendime göre telsiz kodlarını ayarladım. Mesela genel yapmak istesem belki işte diyeceğim ki merkezden o sallayacağım İstanbul diyelim otuz dört, otuz dört kırk diyeceğim mesela merkezden otuz dört kırka daha genelleştirmek istesem. Benim kanala göre özelleştirdiğim durumda, kendime göre özelleştirdiğimde e, kanalın ismi, kanalımın ismi SubraFox. O yüzden de ekibin ismini Fox takımı, Fox ekibi olarak koydum. Görev başlangıçlarında bize, başlangıçlarında değil sadece, merkez bize hitap edeceği zaman işte taktiksel operasyon merkezinden Fox ekibine ya da işte harekat merkezinden Fox bire şeklinde söylüyor olacak o prefixleri. Bu kısımda işte kendime özel yaptığım dediğim kısım bu. Fox yerine tilki kullanmayı da düşündüm ama hem kendi sesimi değiştirip hem Bir sürü filtreden geçirirken kaydetmeye çalıştığım için bir de tabii hani radyo efekti de yapmak zorunda, telsiz efekti de yap istedim. Bütün bunları yaparken tilki kelimesi çok sorun yaşattı. Gerçekten bir kelimenin bu kadar problem yaşatacağını tahmin, tahmin edemezdim. Yoksa benim kafamda işte tilki ekibine, tilki bir bilmem ne vesaire gibi şeyler vardı. Maalesef elimde patladı. O yüzden Fox'ta karar kıldım. Zaten kanalın isminde de Fox yazıyor sonuçta. Oradan merkez bize seslenirken Fox ekibi diyebilir, Fox'a diye seslenebilir. Yani merkezden Fox'a şeklinde seslenebilir. Direkt sadece ekibe diyebilir. Ya da Fox bir, onu söyledim mi az önce? Fox bir, Fox ekibi, Fox ekip. Dört farklı şekilde seslenme şansı var. Merkezin de üç farklı versiyonu var. Yani şöyle ki taktiksel operasyon merkezi, Tactical Operations Center olan arkadaşın tam Türkçesi olduğu için onu o şekilde yazdım. Harekat merkezi olarak kullanılıyor. Aynı zamanda biz de onu da gerçekleştirdik. Bir de onu da modun içerisine yerleştirdim. Üçüncü olan versiyonda sadece merkez diyor. Zaten merkez kırk beş kırk örneğini o kadar verdik. Elde başını sonunu atabiliyorlar. Ama işte özel harekat olduğu için normal polisten farklı bir şekilde hitaplaşabilirler düşüncesiyle taktiksel operasyon merkezi ve şeyi de korudum. Harekat merkezini de ekledim. Harekat merkezi tekrar az önce söyledim. Kafam o kadar her yerde ki söylediysem tekrar edeceğim, kusura bakmayın. Harekat merkezi zaten anılan bir tabirmiş askeriyede vesairede. Bu parça dördü yayınlayacak olsam ne bileyim bir ekip numarası falan verip ona göre söyleyip kaydetmeye çalışırım muhtemelen. Ya daha genel olacak bir şekilde şey yapabilirim. Siz kod numarası, kod numarası gibi de değil, böyle işte içerideki birimlere, sahadaki birimlere, tüm birimlerin dikkatine gibi şeylerde kullanabilirim bir ihtimal. Bu şekilde olmasını isterseniz Fox olsun sorun değil derseniz de tabii ki de paylaşacak olursam bu haliyle de paylaşabilirim. Buradan at, yani unuttuğum, atladığım bir nokta yoktur umarım diye ümit ederek gelecekteki planlarım nedir kısmına bağlayayım hemen. Merkeze sınırlı kalmasını istemiyorum. Şeyleri de yapmak istiyorum bir şekilde. Yapay zeka tarafından yönetilen takım arkadaşlarımızın konuşmalarını da Türkçeleştirmek istiyorum. Ama cümleler çok daha fazla. Yani merkez dediğimiz kısmın oluşumun dört yüze yakın cümlesi vardı. İşte repliği vardı. Şu ana kadar baktığım dosyalar içerisinde takım arkadaşlarımızın repliklerinin en az olanı bin üç yüz replik. Tabii ki burada şunun tekrar altını çizmek istiyorum. Amatör olduğum için ve bu işi tek başıma yapıyor olduğum için Ben bir şekilde dört takım arkadaşının da seslendirmesini yapmayı başarsam bile konuşma tarzları, vurgulama şekilleri benim konuşmamla aynı olacak. Sadece sesin üzerinde oynama yaparak farklı duyulmasını sağlayabilirim. Ama o da bir yere kadar. Bu kadar amatör muhabbetinin altını çizmemin sebebi de sesin çok düzgün olduğunu ya da ne bileyim bu böyle olmuş dedirtecek kadar bir iş olduğunu düşünmüyorum. Bazı yerler yapay zeka tarafından sesin değiştirildiği çok belli oluyor. Hayır, şunu söyleyebilirim sadece, arkasında konuşan benim. Hani bir yapay zekaya cümleyi yazıp da ona konuşturmadım. Belki onu yapmayı becermiş olsam daha doğal da çıkartabilirdi sesi, bilmiyorum. Ben oynarken çok makineleştirmiş olabilirim. Neyse, konuşmalar eninde sonunda en nihayetinde hangi karakteri yapmaya çalışırsam çalışayım benim sesime benzeyecekler. Hani ton ya da işte ne bileyim kulağınıza gelen ses bambaşka bir ses olabilir. Başka bir insan konuşuyormuş gibi hissettirebilir. İnşallah hissettirir. Ama en nihayetinde vurgulamaları vesaire değiştiremeyeceğim için oralarda benzerlik yakalama şansınız yüzde yüz. Oh, doğru söyledim cümleyi. Öyle ya da böyle bir şekilde hobi niyetine de olsa takım arkadaşlarımızı da seslendirme ve mümkünse bu konuda kendimi geliştirerek daha öncekisinde, daha öncesinde kaydettiğim merkez repliklerini de tekrar kaydederek daha düzgün, daha temiz bir şey de çıkartmaya çalışabilirim ortaya ama her zaman için tekrar tekrar defalarca kere bu, bu videoda kaç kere bu daha tekrarlayacağım bilmiyorum. Hobi olarak ve amatörce yapmış olduğumdan dolayı bu proje beş yıl sonra da hiçbir ilerleme olmayabilir. iki ay sonra çok büyük bir ilerleme kaydetmiş de olabilirim. Sürekli sürekli tekrarlamamın sebebi de şu. Yani videoyu atlayarak izliyorsanız ya da bu videonun, gerçi bu videodan haberiniz yoksa on sekizinci bölümü izlediyseniz çok da anlam ifade etmeyebilir de burada bir şey demem. Muhtemelen on sekizinci bölümü ama bu videoya yönlendirecek bir şey koyarım. Yani atlaya atlaya izleyen insana da bilgi verebilmiş olmak için tekrarladım. Tabii baştan sona izleyenlerin günahı ne diye sorabilirsiniz. Haklısınız ama şu an videoyu kesip biçmeden, düzenlemeden koymaya çalıştığım için aklıma geldiği şekilde devam ediyorum. Bu nedenle de söylediğimi unutup aynı şeyleri tekrarladığım yerler olacak. Konuştuğumu düşünüp hiç anlatmadığım kısımlar da olacak. Bu yanımızdaki takım arkadaşlarımızın dört farklı en aşağı karakter var. Commander mod oynarken, komutan modu oynarken şey yapmışlar. Onu fark ettim. Bazı karakterler bu dört düşündüğüm sistemin dışında kalıyorlar. Ekstra bir beşinci bir ses olmuş mesela onlar için. Güzel yapmışlar o konuda. Tabii bu benim işimi zorlaştıran kısım. Yani dört tane karakterin hadi şeylerde falan kullanmıştım. Hangi bölümlerde hatırlamıyorum da bölüm başındaki operasyon bilgilerini okurken bir iki yerde farklı sesler denemiştim. Onların işte daha gelişmişlerini yaparak hala amatörlük içerisinde takım arkadaşlarına da el atmak planındayım. Ama işte içinde bulunduğum ekonomik durum tek başıma yapmaya zorluyor beni. Ve bu düşük seviyede belki ben defalarca kere dinlemek zorunda kaldığım için kendi sesimi kalitesiz olduğunu düşünüyorumdur. Bilmiyorum. Siz zaten on sekizinci bölümü izlerken bunu yargılama şansı bulacaksınız. Şimdiden yaptığınız bütün yorumlar için teşekkür ederim. Ha bu bunları dile getiriyorum. Sadece elimdeki imkanların kısıtlı olduğunu dile getirmek için. Yani söylemiş olmak için. Buradan kesinlikle hiçbir şekilde maddi çıkarım beklemiyorum. Öyle bir niyetim de yok. Bu modu zaten amatör, kalitesiz olduğunu düşündüğüm için yayınlamayı düşünmüyorum. Yayınlarsam da herhangi bir maddi çıkar için yapmayacağım bunu. Tamamen ücretsiz yayınlıyor olacağım. En nihayetinde benim gayem neden sadece İngilizce, Almanca, Japonca dil seçenekleri oluyor oyunların. Bu oyun özelinde konuşmuyorum. Genel olarak konuşmaya çalışıyorum. Elimde bir şekilde olsa öyle ya da böyle bunu Türkçeleştirebilecek bir imkan varken değerlendirmek istedim. Bunu görüp de birilerinin harekete geçmesini sağlayabilirsem ne mutlu bana, zaten amacımdan çok daha fazlasına ulaşmışım demektir. Yani burada temel olarak ilk öncelikli amaç her zaman için kendi oyun zevkimi arttırmak olduğu için yola çıktım. Her şey konusunda da şeffaf olayım ama hani bu videoyu paylaşıp işte kanalın büyümesine yardımcı olduğunuz zaman dolaylı olarak bana bir maddi yardım yapmış olabiliyorsunuz zaten kanal büyüdüğünde. O yardımınız bana fazlasıyla yetiyor olacak. Herhangi bir şekilde bu modu yayınladığım senaryoda Nexus Mods'a yüklerim. Ya Google Drive linki olarak zaten videoların altına yazarım. Tabii şu an ortada olmayan bir ürün için konuşuyorum. Neyse, böyle bütün şeffaflığıyla bunları da ortaya dökmek istedim. Kaç dakikadır konuşuyorum hiçbir fikrim yok. Umarım çok yormamışımdır dinlem, dinleme konusunda sizi. Böyle içimden geçen samimi bütün düşüncelerimi paylaşmak istedim. Yani bu video insanların gözünde saçma gelebilir. Yapacak bir şey yok. En başında o yüzden uyarı yaptım. Çok fazlaca konuşuyor olacağım. Aksiyon olmayacak diye. Ha, o kadar, o kadar dinlediniz madem. Bir tane haritaya gidelim. Şu an zaten komutan modunda değilim. Başta belirtmiş miydim hatırlamıyorum. Komutan modunda değilim. Hızlı oyun modundayım. Hemen buradan bir göreve gidelim. İlk demoyu, ilk gösterimi bu videonun burasına kadar izlemiş olan kişilere boynumun borcu olsun bu da. Nasıl olsa bir demo olacağı için rastgele bir harita yükledim. Yani şu an yükleniyor. En baştaki benzin istasyonundayız. Şimdi ben susacağım.
Ekibe. Şüpheliler teslim olmayı ya da uzlaşmayı reddediyor. Durum artık sizin kontrolünüzde.
Heyecanla gerçekten yorumlarınızı bekliyor olacağım. İlk demom bu şekilde, yaptığım modun tanıtımı olarak düşünebilirsiniz bu kısmı. Dediğim gibi buraya kadar izlemiş, dinlemiş olduğunuz için size böyle bir şey, jest mi denir? Tam emin olamadım ama jest yapayım istedim. Bir iki şey daha yaparım. Bir iki yer daha göstermeye çalışırım. Biraz da merkezi konuşturalım. Onları da görün isterim. Zaten son bölümde bolca konuşturacağız merkezi galiba. Altyazılarla konuşulan cümleler arasında alaka yok çoğu yerde. Hiç bambaşka bir alt, altyazıda bambaşka bir şey yazıyor olacak. Onun için kusura bakmayın. Onları düzenlemeye uğraşmadım açıkçası hiç. Vaktim olmadı falan gibi bir yalan söylemeye çalışmayacağım. Bayağı önemsemedim altyazıları. Hani zaten ben kafamdaki gibi bunu, bunu ile geliştirmeyi başarsam altyazıya ihtiyacımız olmayacak çoğu yerde. O nedenle böyle saçma sapan altyazıda çok alakasız bir cümle söylüyor olacak. Tabii şu an için dediğim gibi <clears throat> hala yapay zekanın bir seslendirmesi yok. Onlar orijinal sesinde.
Lead to TOC. We have a civilian down, responsive.
Taktiksel operasyon merkezinden Fox bire. Stabil olduğundan emin olun, sağlık ekipleri yolda.
Bu şekilde bir karşı cevap verdi.
All teams.
Bakalım burada yorumları üst üste binecek mi?
Turn around, don't get up.
Ben voice hata açmadım bile nasıl olsa öyle demo olacak diye.
Turn around. Calm down. Element to TOC. Suspect standing by for transport.
Harekat merkezinden sahadaki birimlere. Ekipler yola çıktı.
Entry team to TOC. Civilian cuffed and ready for trailers.
Taktiksel operasyon merkezinden ekibe. Hedeflere göre devam edin.
<laughs> Bazı yerlerde ne dediğimi ben bile anlamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama eğlenceliydi.
Put a jam on that door.
Haritayı yüklerken sadece göstermelik yüklüyorum diye kendime şey yapıp duruyordum da oyunu açınca da oynamadan duramıyorum arkadaşlar. İşte bu şey kısımlarında biraz fazla duraklama var. Onu fark etmişsinizdir. Harekat merkezinden ekibe diyor mesela. Bayağı bir duraklama var. Onun sebebini söylemiş miydim bilmiyorum ama kafamdaki düşünce şeydi. O arada belki ben hani cevap veririm işte diyecek mesela Tak, e, taktiksel operasyon merkezinden Fox bire diyecek mesela. Ben de diyeceğim Fox bir dinlemede, o sırada onu söyleyeceğim. Onu düşünerek şey yapmıştım. Orada bir boşluk bırakmıştım cümlenin sonuna. Prefix kısmında. O nedenle bazen çok yavaş şey yapıyormuş gibi anlaşılabilir. Çok rahatsız eder gibiyse ya da düşündüğüm gibi kullanamazsam, işte Fox bir dinlemede vesaire gibi kullanımını beceremezsem o prefix'teki ses kısımlarını biraz daha kısaltırım. Bu sayede o uzun duraklamalar ortadan kalkmış olur. Zaten bütün bunları biraz da göz önünde bulundurabilip, göz önünde bulundurarak parça dördü ayrıyeten oluşturmuştum. Ayrıca kaydettim. Biraz deneme yanılmaydı çünkü şeyden haberim, şeyler, şey konusunda bir bilgim yoktu çünkü. Oyun bu tarz ses dosyalarını nasıl şey yapıyor, yönetiyor, ondan bir bilgim yoktu. Şeyden korkuyordum. Aynı sürede konuşmam gerekirse diye bir korkum vardı. Neyse ki öyle bir korkum yok yani. Yani o korkuma gerek olmadı. Gayet cümlelerin bitmesini bekliyor. O dosyanın tamamen oynatılmasını bekliyor teknik olarak oyun. Şimdi biraz daha kalabalık bir bölgede de, de test yapmak istiyorum. Arka arkaya raporladıklarında acaba sesler kesilecek mi, ne olacak diye. Bir de o kısımları atlayalım şimdi.
I'm sorry. T O C. We have a civilian in our custody.
Merkezden Fox ekibine. Bizim olduğumuz tarafa gönderin.
İşte gönül istiyor ki buradaki bizim karakterin raporlarını vesaire de Türkçe yapabileyim.
Lead to T O C. One civilian down.
Taktiksel operasyon merkezinden Fox'a. Taktiksel sağlık görevlerine haber verildi.
Görev bittiğinde de yorum yapması lazımdı normalde de. Aynı anda hem sivil raporladık hem de oyun bit, görev bitti diye ikisini yetiştiremedi sanırım. Son olarak da bir tane daha görevin başlangıcını dinletmek istedim.
Harekat merkezinden Fox ekibine. Sahada bir veya daha fazla aktif saldırgan olabilir. Hızlı hareket edin ve bölgeyi temizleyin.
Bu şekilde bunu da böyle göstermek, göstermek istedim. Bu da aktif saldırgan için. Aktif saldırganın yanı sıra ateş açan kişi deniyormuş, silahlı zanlı diyorlarmış, kontrolsüz zanlı diyorlarmış. Mesela tabir olarak aktif shooter'ın aktif saldırgan olarak kullanıyormuşuz genel olarak ama birden fazla tabiri varmış. Bunu da gene modu yapmaya çalışırken öğrenmiştim. Bunlarla beraber bu videoyu da izleyip dinleyip bana katlandığınız için teşekkür ediyorum. Hatırlatmak gerekirse on sekizinci bölüm ana görevlerin finali.
Fakat ek paketleri de oynuyor olacağız serinin devamı olarak. Belki bir ihtimal modlu haritaları da serinin bir yerlerine eklemeye çalışırım. Böyle yan hikaye gibi yaparız. Belki böyle filmlerin, animelerin falan olur ya, böyle yan yerlerin bir şeysi yapılır. Onun gibi yan bir sezon gibi modlu haritaları da deneyebiliriz. Umarım eğlenmiş ve keyif almışsınızdır diyeceğim. Videoda çok da eğlenebileceğiniz bir şey yok açıkçası. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bunun bana çok yardımı dokunur. Bunun için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde Ready or Not'ta yeni operasyonla görüşmek dileğiyle.